Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, satrançtaki taşların hangi yöne gittiklerini göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ben bunları dizmiştim arkadaşlar. Bunlar askerlerimiz, görüyorsunuz. Şöyle askerlerimiz olur. Bunlar ka- kalelerimiz buraya en köşelere. Bunlar da atlarımız arkadaşlar böyle. Bunlar da fillerimiz. Bu ikisi de şah, şah, mat ve bu da vezir. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar ben ilk öncelikle size acaba arkadaşlar ilk önce askerlerimizi göstereceğim. Hangi yöne gittiklerini. Arkadaşlar ilk oyuna başladığımızda yani karşımızdaki kişiyle oynarken yani fark etmez zaten bu iki kişilik oynanıyor arkadaşlar. Bu askerleri böyle ilk oyuna ilk başladığımızda böyle bir iki adım götürebiliriz arkadaşlar. Böyle burada mesela arkadaşlar yerinde bir iki iki adım götürebiliriz arkadaşlar. Ama eğer oyundan sonra yani oyuna oyun arkadaşlar yani söyleyemedim bir. İşte arkadaşlar iki adım atladıktan sonra sonra arkadaşımız oynadıysa sıra bize geldiyse böyle bir adım götürebiliriz yani. Geri alamayız asla askerleri. Çapraz yerler arkadaşlar. Çapraz gitmezler. Bunlar bir adım bir adım giderler. Oyuna ilk başladığımızda iki adım. Arkadaşlar çapraz yerler. Ama çapraz gidemezler. Arkadaşlar şimdi askerlerimiz çıktı arkadaşlar. Askerleri anlattım size. Şimdi arkadaşlar geldik kalelere arkadaşlar. Kaleler dümdüz gider arkadaşlar. Şuraya alayım. Kaleler dümdüz gider arkadaşlar. Hem de dümdüz. Dümdüz gider, sağa gider, sola gider, geri gider arkadaşlar. Düz, geri, yani ileri, geri, sağa, sola gider arkadaşlar. Ee, kaleler de bittiğini kaldırırım. Şimdi arkadaşlar atlarımıza geçerken arkadaşlar atlar da atlarımız şöyle, bunu göstereyim yine bu tarafta. At görüyorsunuz, atımız atımız L şeklinde gidiyor. Şu şekilde. Geri de gidebilir arkadaşlar. Böyle L şeklinde, sonra bu tarafa L şeklinde böyle. Sonra böyle. Sonra böyle dur arkadaşlar. Şöyle gider. Şöyle gider. Ve arkadaşlar böyle gider. Böyle işte böyle böyle gider. L şeklinde gider. Geri, sağa, sola, ileri. Arkadaşlar filler, filleri görüyorsunuz. Filler, filler ise arkadaşlar filler ise Nefesim bitti. Şöyle çapraz gider arkadaşlar. İleri, geri. Yani pardon arkadaşlar. Böyle çapraz giderler arkadaşlar. Sonra böyle geri, böyle, böyle giderler. Filler arkadaşlar. Arkadaşlar şah en sona kalsın çünkü o benim. Arkadaşlar şah en sona kalsın. İkisi kaldılar tek şu an görüyorsunuz. Bu vezir. Vezir arkadaşlar. Arkadaşlar vezir, vezirimiz her yöne gider. Düz. Ay yani ileri, ileri gider, geri gider, çapraz gider. Yine sağ, yani sağa gider, sola gider, ileri gider, geri gider, çapraz gider arkadaşlar. Vezir. Arkadaşlar şimdi şahı göstereyim size, şahmat. İşte arkadaşlar şah bir adım bir adım her yöne gider. Sadece galiba arkadaşlar çapraz galiba gidemez. Bunu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şah, e, şah çapraz gidebilir mi gidemez mi? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şahımız düz gider, geri gider, sağa gider, sola gider, sağa gider, sola gider. Çapraz gider mi onu bilmiyorum arkadaşlar. Ama bir adım bir adım gider. Öyle dümdüz hızlı full bir halde gidemez. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ve like tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorumlar kısmına yorum yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Sizi hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.